Değerli arkadaşlar, can hemşerlerim, bir dakika. Bakın, bu şehir, bu şehir her zaman sağduyulu davranmıştır. Ben buradan bir çağrı daha yapıyorum. Bütün sivil toplum kuruluşlarımızın başkanlığı, siyasi parti temsilcilerimizi Erzincan'dan Türkiye'ye demokrasiye sahip çıkma mesajı vermek için buraya davet ediyorum. Bir de şu telefonlarımızın ışıklarını bir yakalım şuradan. Cumhuriyet Meydanı'ndan dünyaya Cumhuriyete sahip çıktığımızın, demokrasiye sahip çıktığımızın mesajını verelim. Var olun, yaşayın. Yaşayın. Değerli arkadaşlar, çok kıymetli hemşehrilerim. Bakın her şey kontrol altına alınmıştır. Endişeye gerek yoktur. Şu anda, şu anda Türkiye'nin seksen bir vilayetinde bütün hemşerilerimiz yetmiş dokuz milyon sokaklara çıkmıştır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne sahip çıkmak için, bayrağımıza sahip çıkmak için, mukaddesatlarımıza sahip çıkmak için bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları sokaklarındadır. Bizler Değerli hemşehrilerim, değerli hemşehrilerim, söz konusu vatansa gerisi teferruattır. Can Erzincan, bu vatan için, bu bayrak için, mukaddesatlar için canını feda etmeye her zaman hazırdır.
Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ey kainatın sahibi, mevcudatı yoktan var eden, arzın ve kürsün sahibi, bizleri insan olarak yarattığın için iman
Ankara'da iki, İstanbul'da bir savaş uçağı, Ankara'da üç, İstanbul'da dört helikopterin yere indirilmemesi oldu. Havada inkılak edecekler, yere indirmeyecek. Değerli hemşehrilerim,
N T V Sikorski'nin düşürüldüğünü
değerli hemşehrilerim,
N T V'de geçiyor şu anda.
değerli hemşehrilerim, değerli hemşehrilerim, sakin olacağız. Bugün burada, bugün burada hepimiz Allah'a hamdolsun.
Fethullah Gülen'e söylüyor. Sana ne?
Erzincan'ın tüm değerleri,
La Fethullah Gülen'e söylüyor. Sana ne? La Fethullah'a söylüyor. Sana ne olayım? La Fethullah'a söylüyor.
tüm değerleri, değerli hemşehrilerim, kargaşaya gerek yoktur. Erzincan'ın tüm değerleri bugün burada demokrasisine, cumhuriyetine sahip çıkmıştır. Bundan kimsenin endişesi olmasın. Bu sadece Erzincan değil. Şu anda Türkiye'nin seksen bir vilayetinde yetmiş sekiz milyon kenetlenmiş ve cumhuriyetine, demokrasisine sahip çıkıyor. Bundan endişemiz yok. Arkadaşlar, değerli hemşehrilerim, bazı zaman dilimlerinde bazı ihanet çeteleri ufak tefek, ufak tefek girişimlerde bulunuyorlar.
Burada da var başkanım, burada da var, Erzincan'da da var.
Ama her defasında vatanın, vatandaşlarımızın, sivil iradenin demir göğsünde hepsi erimiştir. Bundan sonra da erimeye devam edecekler. Bir kısım bedbahtlar, bir kısım bedbaht paralelciler, vatanı bölmek isteyenler, P K K'cılar, vatana ihanet edenler bugün dış güçlerle işbirliği haline geçmişler.
Kim onlar? FETÖ'cüler,
Ama değerli hemşehrilerim, bunların gücü yetmiş sekiz milyona, yetmiş dokuz milyona yetmez. Biz, biz bunlar gibilerini çok gördük. Cep telefonlarını.
Helikopterin biri düşürüldü.
Şu karanlığı bir aydınlatalım, karanlığı. Ülkeyi karanlığa götürmeye, götürmek isteyenlere Erzincan'da bir cevap verelim. Gece ne kadar karanlık olursa olsun yıldızların ışığıyla gideriz.
Gün yüzüne çıkardık. Bu da Mehter takımı. Bugün meydanda bir dinleyelim Mehter takımını.
on altı şehit var hep
İstiklal Marşı'nı çalıyor, biz de eşlik ediyoruz.
Arkadaşlar, biz de Erzincan Ticaret ve Sanayi Odası olarak iki bin yedi yüz üyemizle şu an meydandayız. Devletimizin, hükümetimizin yanındayız. Erz- Erzincan Ticaret Odası olarak bildiğiniz gibi AK Partisi'yle, M H P'lisiyle, C H P'lisiyle biz bir bütünüz. Biz Erzincanlıyız. Bu darbe girişimini yapanlar her kimse Allah belasını versin diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar.
Evet, bir de Borsa Başkanımız Necmi Bey buradalar. Bir ona verelim sözü.